E, takas oyunu oynuyoruz. Oyunumuzu geçelim.
Eşek sevgili.
Birkaç defa.
De, demeden önce like atmayı, abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim.
Ya
Arkadaşlar burada bir popit takas ediyoruz birine.
güzellik merkezinde bakan
Allah Allah, öğretmen.
Şöyle bak.
Füsun Hanım'ın eşi eksik kalsın.
Vallahi gitti öğretmenden
O zaman
Hop.
azarlar.
malzemelerin hediyesini alıp gidelim.
Gidelim. Feyyaz.
Tamam. Ya şahsın simple dip ne oldu diyor.
Ya sen bana niye verdin?
Hoppa. Durdurdum iki katına durdu iyi.
Ya ben tarzını ısmarladım. Milletin canını indirdim ama kötü oldu. Sen bana ne yaptın farkında mısın?
Hop.
Affedersin.
Bak. Ya niye yolladın?
Ne olursun ya?
Ne?
Ya klip çektiğimiz gün ustam kızmıştı ya.
Ya ee?
E, senin yüzünü öyle görünce ben de hani sevdiğim bir şey olursa moralin düzelir gibisine.
Aşk olsun. Bunun için mi yolladın?
Niye?
Ya Feyyaz. Ortalık karıştırdın.
Kötü mü oldu?
Ya yok tamam.
Pırı pırı ya, ben niye ses konuşmadım?
Sakin ol pislik.
Ben niye konuşmayı unuttum.
Tamam. Hadi gidelim ya. Feyyaz daha orada mısın? Oğlum koş diyorum. Yemek yok, müşteri sipariş verdi.
Ya daha fazla şey var abicim.
Akşama düğün.
Hop, bunlar yetmez abicim.
Şimdi fırında dedim. Ortada fırın yok.
Bunlar yetmez abicim.
Ya ne hakimi var demeyeceğim ben hakimle hakimle.
He tamam.
Kıymet Hanım.
Hop. Daha fazla.
Hakim Bey.
Bir sürü şey kazandım. <laughs> Aklıma muhteşem bir fikir geldi.
Oldu canım kapat.
Bir tane popit.
Daha benim diyeceğim ama geçen sefer bırakmadınız.
Doktor al popiti.
Hakim Bey.
Siparişiniz de varmış.
Hepsi birbirine girdi.
Şimdi tamir etmek zaten uzun sürer. Bence gidelim benim dükkanda beraberce halledelim.
Ya şu popiti alamıyoruz mu?
Müşterisi de muhatap olmasın. Hadi buyurun. Bizde var gerçi ama kendiniz sağlam alayım derseniz.
Oyuncakları dene. Aa, arkadaşlar böyle deneyebiliriz.
Aldım malzemeleri. Ay,
Hayır.
Benim kollarım kuvvetlidir.
tamam. Ve açıkta biber.
Pastayı yiyeyim.
Açıkta biber.
Simple simple. Hoppa.
Hadi.
Çok güzelmiş ama neyse eve.
Hemen geldim hanımefendi.
Tamir etme. İyiyim. Evimdeki
Lütfen.
Buyurun, buyurun.
hadi.
Buyurun.
Gel, gel, gel. Abla, masa ikinin bol soğanlı, dörde de iki elli çekiyoruz.
Tamam Cumali.
Cumali, oğlum ustana yardım et. Hemen ustam, Yok, yok, yok.
Hakim Bey, lütfen.
Hayır, hayır, hayır.
Ama
Buyurun, buyurun, buyurun lütfen. Al oğlum. Buyurun. Buyurun usta.
İki menemen siparişi var. Otuz elli, soğansız.
Sen malzemeleri hazırla.
Peynirim var, manda.
Ee, ben de çıkarayım. Yumurta ver. Yumurta ver. Tamam.
Hakim Bey, sizin de müşteriniz var.
Sıkıntı yok. Yetişir, yetiştiririz.
Hoppa, ben bir konuşma. Hop. Bütün popitleri yiyeceğim buraya.
Ben yumurtaları...
Bütün popitleri, bütün her şeyi yiyeceğim. Hop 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 hop. Hop, şarj bitiyor ama olsun. Şöyle, şöyle hemen şarja gitmem lazım. Hoppa. Hoppa, şöyle. Şöyle, tamam, şarj oluyor. Hop. Hop, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Bütün hepsini yiyeceğim. Hiçbir şeyim kalmayacak.
Arabayı park edip geliyorum.
Hakim Bey, sizin başka işiniz varsa.
Arkadaş.
Hızlıca basıyorum. Ay yanlışlıkla takasa basmayayım. Bütün her şeyini ver. Ben bütün her şeyimi verdim.
Müzisyendir.
Hop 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 hop. Daha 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 fazla.
Film hocası.
Daha daha fazla.
Aa, hepsi var.
Daha daha fazla. Daha da daha da. Uy, bir sürü şey.
Mira,
Lay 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 lay. Ay. Bir, iki, üç, dört.
ben seni gördüm. Alya'yla konuştum.
Bir sürü kalple popetim olmuş.
Diye düşündük.
Sekiz, dokuz, on.
Düşünüyorsunuz. Burası sadece benim değil.
Hoppa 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 hoppa.
Böylece Çetin'e bak, anlamıyorsun. Anlaşılmayacak bir şey yok Mira.
Hoppa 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 hoppa.
Anlam yani. Ne istiyorsun anlatacağız. Tarih kuşuyuz oğlum biz, yalan.
Hoppa hoppa hoppa. Hoppa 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 hoppa.
Abi birincisi, eğer böyle bir şey varsa benim Sermaye konuşmamız gerekir.
Hoppa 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 hoppa. iPhone vardı. iPhone on iki.
Evet.
iPhone on iki. Aa, bir şeyler daha var neyse. Arttır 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 arttır. Bu kadar şeyi azıcık arttır. Daha fazla daha fazla daha fazla daha fazla daha fazla daha fazla. Bir sürü arttır, bir sürü arttır, bir sürü arttır. Arkadaşlar bir sürü arttıracağım.
Düşünmüş ya abi.
Şöyle. Evet arkadaşlar, burası bayağı kalışıyor ve takası kabul ediyorum. Bir sürü şeyimiz oldu ikimizde de. Biri bayağı, bayağı bir paramız da oldu. Her şey bayağı bir oldu.
Konuştum abi.
Hop. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Hop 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 hop, bir sürü sipple dipple olmuş. Hop hoppa hoppa. Pepe de tarafı ederim. Hoppa hoppa hop hoppa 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 hop hop. Ya olmuyor. Hoppa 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 hop hoppa hoppa. Ay olmuyor.
Sana böyle bir şey yapmam, izin vermem.
Hoppa hop hoppa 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 hop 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 hoppa. Küçük küçük küçük. Ta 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 ta. Yine aynısı. Arkadaşlar artık bu kadar. Uy, ben daha az verdim ama bana daha fazla verdi ama elli tane para aldım. Ne? dört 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 sekiz sekiz sekiz. Aa, şundan dört tane alalım. dört tane şundan veriyorum. Hop. Arttır.
Annem helal. Vallahi annem sabahkine göre daha iyi.
Bilseydik klibi alırdık seni de usta.
Hakim Usta çok yardım etti sağ olsun.
Hoppa, ikimiz de aynı anda aldık. Arkadaşlar bu oyunu burada sona geldik. Oyunu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.